Merhabalar arkadaşlar, yanımda Eylül yok. Yanımda Eylül yok. Arkadaşlar, bugün FC 24'te 5 tane 92 artı oyuncu paketi açacağız. Bir bundan başladım. Hadi güzel bir şey. Modric geldi. 95 iyidir. Kötü değildir. İkinciyi açtım. Uhu, 96 mal Salih geldi. Ben buradan 96'yı alacağım. Kopya olsun. Buradan ne geliyor? Buradan da Borja geliyor. Sonra 95, 95, 96 geldi şimdiye kadar. Dördüncüyü açıyorum. Dördüncüden Alaba 96 alıyorum. İsmini okuyamadım. Neyse, Luis işte. Douglas Luiz. Son pick. Bunu da açıyorum. Ne geldi? 99 depaul geldi. İnanılmaz. Oh my. Arkadaşlar, inanamıyorum. İnanamıyorum. Bu kart, hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. <laughs> Hiçbir şey demiyorum. Arkadaşlar, bunun şerefine bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefer görüşmek üzere ve bay bay.